Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün nasip olursa Kur'an-ı Kerim'in 14. sayfası Bakara suresinin 94 ve 101. ayetlerini sizinle beraber tanımaya, anlamaya gayret edeceğiz. Bugün üzerinde duracağımız 3 kelime veya 3 kavramımız var. Bunlardan birincisi sadikine kelimesi. Sadikin, sadikun kelimesinin cemisidir, çoğuludur. Sadaka yasduku sıdkan. Sadaka doğru söyledi. Yasduku doğru söyler. Sıdkan doğru söylemek. Sadikun ismi fail doğru söyleyen demektir. Sadikine kelimesi kâne fiilinin haberi olduğu için sadikine gelmiş. Aslında sadikune idi. Bu da yine ehlince malumdur. Doğru söyleyenler, sadık olanlar demektir. İkinci olarak Vallahu basirun bima ya'melun. Bu kalıp ifade Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde tekrar edilmektedir. Manası vallahu Allah Celle Celaluhu nedir? Basirun, son derece bütün ayrıntılarıyla görendir. Neyi? Bima, o şeyleri ki ya'melune, yapıyorlar. Onların yaptığı her şeyi Allah bütün ayrıntılarıyla görmektedir ve bilmektedir manasında kalıp bir ifade. Son olarak Cibril'e ifadesi, Cibril, Cebrail demektir. Cebrail aleyhisselamın ismidir. Cebrail aleyhisselam malumunuz Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e vahiy getiren melektir. Meleklerin de en faziletli, en üstün dereceye sahip olanı olduğu ifade edilmektedir. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri bu sayfada Yahudilere şöyle bir teklifte bulunuyor. Ey Yahudiler, siz cennetin sadece size ait olduğunu düşünüyorsunuz. Madem cennet sadece size ait, siz cennetliksiniz, sizden başka herkes cehennemlik. O zaman ölümü temenni edin. Zira cennetliğiniz garanti ise, cennete gitmeniz garanti ise öldüğünüz anda cennette olursunuz diye söyle onlara. Ama asla kesinlikle ölümü temenni ve arzu edemezler. Çünkü çok vukuatları var buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Sonra yine bunların Cebrail Aleyhisselam'a düşman olduklarını ama Cebrail Aleyhisselam'a yapılan düşmanlığın Allah'a yapılan düşmanlık olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Son olarak da kendi Tevratlarını bile sırtlarının arkasına attıklarını ve onunla amel etmediklerini Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere anlatıyor. Buyurun dersimize başlayalım. Kul, Habibim söyle, tarafımdan ilan eyle, de ki, inkânet eğer ise, eğer olduysa, kim için? Leküm sizin için olduysa, ne? Eddarul ahiretü, ahiret yurdu, yani cennet sizin için olduysa, indallahi Allah katında, ne olduğu halde? Halisaten, özellikle olduğu halde, yani özellikle size ait ise, kimden başka? Min dunin nasi, insanlardan başka. Habibim tarafımdan ilan eyle o Yahudilere de ki, eğer ahiret yurdu yani cennet insanlara değil de sadece size, diğer insanlara değil de sadece size ait ise, böyle bir düşünceniz var. Bu iddianızda doğruysanız, samimiyseniz o zaman fetemennevu, temenni edin. Neyi? El mevte, ölümü temenni edin. İn kuntum, eğer iseniz, nedir iseniz? Sadıkine, sadık, bu iddianızda yani cennetin sadece size ait olduğu konusunda sadık, doğru kimselerseniz o zaman ölümü temenni edin. Ayeti toparlayacak olursak, Habibim tarafımdan ilan eyle o Yahudilere de ki, eğer ahiret yurdu yani cennet Allah katında diğer insanlara değil de sadece size ait ise, sadece siz cennete girecekseniz o zaman bu iddianızda sadıksanız ölümü temenni edin bakalım. Çünkü bir insan kesin olarak cennete gireceğini bilse ölümü temenni eder. Niye dünyadaki sıkıntıları, meşakkatleri çeksin ki? Öldüğü anda direkt cennetlik zaten. Kabri bile ona cennet oluyor. Eğer siz sadıksanız ölümü temenni edin bakalım. Devamında Rabbimiz buyuruyor ki: "Velen yetemennev", kesinlikle temenni etmezler. Neyi? Hü, o ölümü temenni etmezler. Ebeden, ebediyen temenni etmezler. Ne sebebiyle? Bima, öyle günahlar sebebiyle ki kaddemet, takdim etti, eydihim, elleri.
Elleri, yani buradaki zikri cüz, irade-i kül. İnsanın bir cüzü zikrediliyor. Yani eli bütün azaları kastediliyor. Kendilerinin kazanmış olduğu günahları sebebiyle Peygamberimiz Aleyhisselam'a iman etmemeleri, Tevrat'ı tahrif etmeleri, Cebrail Aleyhisselam'a aşağıda gelecek düşmanlık beslemeleri gibi birçok cürümleri var, günahları var. Bundan dolayı ebediyen ölmeyi temenni edemezler. Çünkü onlar da biliyorlar ki öldükleri anda cehenneme gidecekler. Vallahu, Allah alimun, bütün detaylarıyla son derece bilicidir. Alim burada fail vezninde mübalağa ismi faildir. Bir alim vardır ismi fail. Normal bilen, ama alim mübalağa ile her an her şeyi bilebilen demektir. Vallahu, Allah alimun, son derece bilendir. Kimi? Biz zalimine, zalimleri çok iyi bilmektedir. Bunlar da zalim adamlardır. Allah bunları da iyi tanımaktadır diye Rabbimiz kendisi ifade buyuruyor. Başka onların hangi durumda olduğunu anlatıyor Rabbimiz. Veletecidenne, kesinlikle Habibim bulursun. Kimi? Hüm, o Yahudileri ne olarak bulursun? Ehrasan nasi, insanların en hırslı olanları. Ehrasa kelimesi ismi tafdildir. Ehrasan nasi, insanların en hırslı, insanların en düşkün olanı olarak bulursun. Neye en düşkün? Ala hayatin, yaşam üzere. Ey Habibim, o Yahudileri yaşamaya en hırslı adam olarak bulursun. Hatta ve minellezine, o kimselerden de daha hırslıdırlar ki eşrakû, şirk koştular. Yani müşriklerden bile daha fazla yaşamak isterler. Allahu Teala niye müşriklere benzetti? Çünkü müşrik bir adam öldükten sonra yok olacağını biliyor. Dolayısıyla dünyada ne yaparsam kârdır diye dünyada yaşamayı elbette ister. Ama bu Yahudiler öyle hain adamlar ki bunlar müşriklerden daha fazla yaşamayı istiyorlar. Sebebi çünkü yedikleri naneleri biliyorlar, ahirette başlarına geleceklerini biliyorlar. Yeveddü ister, arzu eder. Vedde yeveddü istemek, arzu etmek manasında. Fiil muzari yeveddü arzu eder, ister. Ehaduhum onlardan birisi, yani ya müşriklerden birisi veyahut da Yahudilerden birisi neyi ister? Lev yuammeru yaşatılmayı, yani keşke yaşasak. Buradaki levde öyle mana verebiliriz. Ne kadar yaşatılmayı? Elfe senetin, 1000 sene. O Yahudilerden veya müşriklerden her biri 1000 sene yaşatılmayı, 1000 sene yaşamayı arzu eder, ister.
Ve mâ huve, halbuki değildir. Bimuzahzihihi, onu yani o her birerini kurtarıcı değildir. Minel azabi, azaptan kurtarıcı değildir. Ne azaptan kurtarıcı değildir? En yuammeru, fazla yaşatılmaları. Halbuki onların fazla yaşatılmaları onları azaptan, cehennemden kurtaracak da değildir. Vallahu, Allah basirun, son derece görücüdür. Bu da ismi tafsildir. Neyi bima, o şey ki ya'melune yapıyorlar. Allah onların yaptığı her şeyi mutlaka görmektedir. Değerli kardeşlerim, burada aklıma bir husus geldi. O da hani burada Allahü Teala Yahudileri veya müşrikleri anlatırken onlar 1000 sene yaşamak isterler. Yani çok yaşamak isterler. Çünkü ahiret diye bir dertleri yok veyahut da yaptıkları zulüm var. O zulmün karşılığına uğramak istemiyorlar da ondan dolayı. Hani aksıran kimse elhamdülillah der, sünnet olan budur. Çünkü çok faydaları olduğu için Allah'a hamd ediyor. O kimse Allah'a hamd ettiği için de yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin diye biz ifade kullanırız. Ama şimdi bir adet var. Nedir o adet? Birisi hapşurduğu zaman ne diyorlar ona? Çok yaşa. İşte bu adet müşriklerden geldiği ifade ediliyor. Çok yaşamayı temenni etmeleriyle alakalı böyle bir rivayeti bir hoca efendiden dinlemiştim. Zaten bizim ne kültürümüze ne de dinimize uygun bir şey değildir. Bunu kullanmamaya gayret edelim. Kul, Habibim söyle, tarafından ilan eyle de ki, men her kim, kâne olursa, nedir olursa, adüvven düşman olursa, kime? Li Cibril'e, Cebrail aleyhisselama. Habibim de ki kim Cebrail'e düşman olursa, fe innehu muhakkak ki o Cebrail nezzele indirmiştir. Neyi? Hü o Kur'an'ı, ala kalbike senin kalbine, yani senin ezberlemen için gayret sarf etmiştir, sana indirmiştir. Ne ile indirmiştir? Biiznillahi, Allah'ın izniyle indirmiştir. Habibim de ki kim Cebrail'e düşmanlık ederse bilsin ki o Cebrail Kur'an'ı senin kalbine Allah'ın izniyle indirmiştir. Allah'ın izni olmadan o bir şey yapamaz. Dolayısıyla Cebrail'e yaptıkları düşmanlık netice itibariyle o Allah'a yapılmış olan bir düşmanlıktır. Çünkü Cebrail yaptığı vazifeyi Allah'ın verdiği vazife neticesinde yapıyor.
Rivayet olunur ki Yahudiler Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelmişler. Sana 5 tane soru soracağız. Bunlara cevap verirsen iman edeceğiz demişler. Ve 5. soruda Cebrail'i tanır mısın diye sormuşlar. Peygamberimiz Aleyhisselam evet bana vahiy getiren melektir dediğinde onlar demişler ki Cebrail felaketleri, ölümleri yöneten bir melektir. Dolayısıyla biz onu sevmezük. Var ya böyle bir tabir. Biz onu sevmeyiz. Dolayısıyla sana da iman etmeyiz dediler. O Cebrail Aleyhisselam'a düşmanlıklarını ifade ettiler. Rabbimiz de buyuruyor ki kim Cebrail'e düşman olursa bilsin ki o aldığı talimatı yerine getiriyor. Dolayısıyla ona yapılan düşmanlık bana yapılan düşmanlıktır buyuruyor Rabbimiz. Bu Kur'an ne olduğu halde hani nezzelehu, o Kur'an'ı indirdi. Bu Kur'an ne olduğu halde musaddikan, tasdik edici olduğu halde neyi lima, o şey ki beyne yedeyhi, onun önündedir. Yani kendi ellerinde bulunan Tevrat'ı da tasdikleyici olarak gelmiştir. Başka ne olarak gelmiştir bu Kur'an? Ve hüden, hidayet kaynağı olarak, doğru yolu gösteren bir rehber olarak veya doğru yolun ta kendisi olarak ve büşra, müjde olarak gelmiştir. Kim için müjde? Lil müminine, müminler için müjde olarak gelmiştir o Kur'an. Men, her kim, kâne olursa, adüvven düşman olursa, düşmanlık yaparsa, kime? Lillahi, Allah'a. Başka ve melaiketihi, Allah'ın meleklerine, ve rusulihi, Allah'ın peygamberlerine, ve Cibril'e, özellikle Cebrail aleyhisselama, ve Mikale, Mikail aleyhisselama, her kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, özellikle Cebrail'e ve Mikail'e düşmanlık ederse bilsin ki fe innallâhe, muhakkak ki Allah adüvvün, düşmandır. Kim için? Lil kafirine, kafirler için düşmandır. Yani Allah'a düşmanlık besleyen, meleklerine düşmanlık besleyen, peygamberlerine, özellikle Cebrail ve Mikail meleklerine de düşmanlık yapan kişiler kafirdirler ve neticede Allah da onların en büyük düşmanıdır diye Rabbimiz ilan etmiş oluyor. Dolayısıyla kainatta olan şeyleri gördüğümüz zaman asla isyan sözü kullanmayacağız. Meleklere, bu görevleri yağmur yağdıran, dolu yağdıran meleklere asla asla, Allah'ımıza asla böyle bir düşmanlık haşa. Yani bunu bilerek belki düşmanlık yapmayız ama bazı şeylerde öyle bir şey olur ki Allah'a giden isyan. Bu yağmur da nereden çıktı? Belki masum bir söz gibi ama bunu Allah gönderdi. Kime itiraz ediyorsun?
Ve lekad enzelna, andolsun ki biz indirdik. İleyke, sana neyi indirdik? Ayatin, ayetleri, öyle ayetler ki beyinatin, açık seçik ayetler indirdik. Ve ma yekfuru, inkar etmez. Neyi biha, bu ayetleri illa ancak inkar eder. Kim? El fasikune, fasıklar, yoldan çıkmış adamlar. Yani buradaki fasıklardan maksat kafirler inkar eder. Habibim, andolsun ki sana açık ve net ayetler indirdik. Bu ayetleri ancak fasık, yoldan çıkmış kafirler inkar eder. Eve küllema, ne zaman? Buradaki e istifham hemzesidir. Soru manasındadır. Soruyu biraz sonra vermiş olacağız. Eve küllema, ne zaman? Ahedü, ahdetseler. Neyi? Ahden bir sözü. Yani ne zaman bir söz verseler, nebeze bozup atacak mı? Neyi? Hü, o ahdi, o sözü, kim? Ferikun, bir fırka, minhum, onlardan. Her ne zaman bu Yahudiler bir söz verecek olsalar, onlardan bir fırka hemen bu sözü bozup kenara mı atacak? Ya böyle bir hastalığınız mı var? Nasıl bir durumunuz var sizin? Bel bilakis ekseruhum, onların çoğu la yu'minune, iman bile etmezler. Görünüşte Tevrat'a inandıklarını, Musa Aleyhisselam'a inandıklarını söylerler ama çoğusu iman bile etmez. Velemma, ne zaman, cae gelse, kime, hüm onlara, kim rasulün bir rasul gelse, kim tarafından? Min indillahi, Allah tarafından, öyle bir rasul ki musaddikun, tasdik eden, doğrulayan, neyi lima, o kitabı ki ma'hum, kendileriyle beraberdir. Ne zaman kendileri yanındaki Tevrat'ı doğrulayan bir peygamber gelecek olsa, nebeze atar. Kim? Ferikun, bir fırka, bir topluluk, minellezine utul kitab. Kitaba verilen, yani kendilerine kitap verilen bir topluluk atar. Neyi? Kitaballahi, Allah'ın kitabını nereye atar? Verâ'e zuhurihim, sırtlarının arkasına atar. Keennehum, sanki onlar la ya'lemune, bilmiyorlar.
Ayeti toparlayacak olursak, ne zaman onlara kendi yanlarındaki Tevrat'ı tasdik eden Allah tarafından bir peygamber gelse, kendilerine kitap verilen bu ehli kitaptan, özellikle Yahudilerden bir fırka Allah'ın kitabını yani Tevrat'ı sırtlarının arkasına atar, sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranır. Halbuki o Tevrat'a baksalar, o Tevrat ahir zaman peygamberinin geleceğini zaten anlatıyor onlara. Bütün sıfatları, vasıfları orada anlatılmış. Dolayısıyla onlar baktıkları anda o peygamberi zaten bekliyor olmaları lazım ama yok. Hemen Allah'ın kitabını sırtlarının arkasına alır. Yani tarafına bakmazlar. Sanki Tevrat'tan hiçbir şey okumamış gibi davranıp o peygamberi inkar ederler. İsa Aleyhisselam'ı ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i inkar etmeleri gibi. Allahu Teala Hazretleri kendisinden gelen her şeye boyun eğmeyi, iman etmeyi ve melekleri, peygamberleri ve kendisini, özellikle Cebrail ve Mikail Aleyhisselamları da dost bilmeyi nasip eylesin. Rabbim Kur'an'ı sırtımızın arkasına atmaktan bizleri muhafaza eylesin. Kur'an'ı elhamdülillah okuyup anlamaya siz değerli kardeşlerimizle beraber gayret gösteriyoruz. Rabbim bu şevkimizi artırsın. Bu okuduklarımızla, anlamaya çalıştıklarımızla da amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Sizleri Allah için seviyorum. Rabbim bizleri böyle ilim meclisinde bir araya cem ediyor. Rabbim cennette buluşmayı hepimize nasip eylesin. Amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.